Gracia 2'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz simyalarımızı kusursuz yapmıştım. Pazar açmıştım, 710 geldi. Onları da güzel şekilde efsunladım. Yakutumu hallettim. Elmas'ta sadece beceri hasarına karşı koyma olduğu için bıraktım. Onyx'imi değiştirmedim. Grena'ya bana bir tane metin eğitirdim. Safir zaten bir şey yok ve işim de bu böyle kaldı. Bir tane var aslında ama çift hipi hipi absorbe geldi burada. O yüzden bunu takmadım. Bazı gelişmelerimiz de oldu ayrıyeten. 65 oranlı kostümlerden aldım. Bir tane çanta yaptım kendime. Yapmadım aslında, bunu da 50 vola satın aldım. 88 ortalama bir havalı çelik yay yaptım. Bu da 40 ortalama veriyor bize, gayet güzel. Biyoloğumu bitirdim. Son olarak kaskımı da artık dönüştürdüm. Artı 9'a bastım. Bunları da rahat bir şekilde 50 vola tamamlamıştım. Hasarım da şu an kaç milyon size de göstereyim. Peti çağırmamışım. Bir tane de bosslu pet yaptım. Kendi petimizi çağırdığımız zaman 2 milyon 40K'ya kadar hasarımız çıkıyor. Zaten ben burada biraz metin kesmiştim. 1500 tane sandığı var şu an. Burada da sandıklarım var. Jotun, Mantar, Elit Razador, Elit Demere, Lira sandığı ve Demere Razador sandıklarımız var. Bu arada ben 5 tane de kemer topladım. Kemerimizi de kadimli kemer yapacağız. Önce işte gelin bir şehire geçelim. Arkadaşlar şöyle kemerimizi dönüştürelim kadimli hatun kemere. Bu da bize ekstra olarak 45 canavar 20 metin verecek. Artı 0 haliyle bile. Artı basamayacağım çünkü parçacık isteyecek. Hayırlı uğurlu olsun. En azından artı 3 mü 4 mü oraya kadar da basabilirim buraya. Güzel. Artı 3'ten sonra parçacık istemeye başlıyor. Artı 3 haliyle bile 51 canavar 23 metin veriyor. Gayet güzel. Bu hasar bu bayağı bir etkileyecek. Seferleriyle birlikte 20 canavar 12 metin gelecek. Daha artı 3 tabii ki. Bu da bize hasarımızı bayağı bir etkileyecek. Neyse marketten bir tane ortalama kağıdı yüksek çektim. Elimin de sonunda ayarladım. Elimize bir tane ortalama kağıdı atalım. 90 ile 105 arası. Hadi bismillah dedim. Yavaşça geliyorum. 93 geldi. İyi ya. 20 ortalama arttırmış olduk. Bunu da takalım. Hasarımıza tekrar bakalım. Bakalım 20 ortalama ve şimdi kemer ne kadar bir hasar arttırmış. Şöyle deniyorum. 2 milyar 400, yaklaşık 2,5 milyon atıyor. Ama artı 3 bu arada. Burada artı basmak lazım. Bu sandıklarımızı açalım. Ben başlıyorum. Çift sandık yaptım. Kimya efsun yok. Neyse şu envanteri toplayayım. Şu razodorları da patlattım. Razodor'dan zaten pek de bir şey çıktığını söyleyemem. Kaç tane Razodor cevheri oldu? 13 tane oldu. Kaç tane çıktı lan? 7 tane mi? Biraz daha küpeyi de artı basarız. Aldığımız yerden devam ediyoruz. Elit demere sandık. Lan açtı. Yanlışlıkla açtım. Ejder Pokemon çıktı. Güzel, 65 oranlı. Bendeki kaç veriyordu? 55 veriyor. Bir tane yükseltme almışız. Nemere cevheri atmış mı? Gene Nemere cevheri atmadı. Neyse en azından şu Razodorların içeriğine bakın. Razodor cevheri var. Firavun kuş var. Ateş tılsımı var. Ateş tılsımı 150-130 won ediyor. Artı 0 taşlar var Metin ve patron. Hızlı hızlı açıyorum hepsini. Hop patlattım. Hiçbir şey atmadım mı lan? Sadece ruh kemeri mi attı? Böyle simya efsun parşömeni atmış 4 tane. Razodor'dan pek de bir şey almadık ya. Neyse sileyim şunları. Jotun'dan biliyorsunuz toprak tılsımı atıyor ve toprak tılsımı 3000 won'a kadar çıktı. Bir toprak tılsımı verse gayet güzel olur. Tek tek açıyorum. Piyanist suyu, boya, altın metalik, Çelik plakalar, kiyanit ateşi, kiyanit gizemi, bronz plaka, enerji parçası, şark prens kahve ve Jotun Tray bıçaklarda para etmiyor. Mantara gelecek olursak mantardan da Geodor'un yüzüğü çıkıyor. Bu da gayet güzel bir para ediyor. Kiyanit küçük rüzgar elementi çöp. Kiyanit suyu, altın futbol topu, tılsım mutasyon, Bursa yelpaze ve sonuncuyu da attım. Kiyanit gizemi çıktı ve gene boş çöp bir şey aldık. Neyse şöyle hidraları da patlatayım. Simya su parça böyle asker ördek bu ne lan? Pek de güzel bir şey değil. Devam ediyorum. Kiyanit adamı. Buradan da tek istediğim neredeydi o? Alcaro'nun kilidi istiyor. Burada çıkar. Kiyanit suyu, ejderha pençesi, kıymetli apolet, kıymetli apolet, son sandık, kiyanit kademi. Bir şey alamadık, o kadar sandığı satsam zaten toprak tılsımı alırdım lan. Neyse şu altı futbol toplarını açayım. 3 tane simya efsunu üst üste attılar. Bayağı bir simya efsunumuz oldu. Şu ejder Pokemon sayesinde de hasarım 2600'e kadar çıktı. Toprak tılsımı çıkarmamız lazım. 3 turluk Razador cevheri aldım. Şu küpemi artık bir artı 9 yapmak istiyorum ya. Bakalım geçecek mi? %35, %20 de rütel veriyorsa artık %55, yani %55 de çok düşük değil yani. Artı 7'ye basıyorum bu arada. Geç artık ya. Artı 7 oldu. 8'e de deniyorum. Hop. Güzel 8 de oldu lan, hayret. 9'a denesem mi? Bir tane de Mera cevherim eksik aslında. Malzemeleri var. Fakat ben şunları da kullanayım. Neredeydi o benim yükseltme şeylerim? Bir tane %10'luk var. Bir tane %5'lik. Şöyle yükseltme iksirlerimi de koydum. Toplam 145 rütelle birlikte %55'e mi de geliyor. İnşallah yakmaz. Şöyle bastım. Vallahi yandı. 55 şansla yandı. Neyse artı 8'de kaldı bu da. Kaç veriyor? 26 8 metre. Bu kadar şansla da yanmazsın diye düşündüm. Yapacak bir şey yok. Tüm bosslarımı Hidra'ya kadar döndüm. Tabi bunları kesemiyorum. Bunlar yeni geldiği için bunlara bayağı bir tılsım lazım. Burada hasar 220k çok rahat bir şekilde kesiyorum. Zaten dinleyeceğim de görüyorsunuz. Burada da bir 4 sandığımızı alalım. Sandıklarımızı açmaya başlayalım. Önce Razador ve Demere'yi açayım. Bunları bir temizleyelim. Önce Jotun'u açalım. Hadi bakalım bir toprak tılsımı ver. Mitril, altın metalli, kırmızı boya, çöp. Hidra sandığını açıyorum. Kıymetli apolet, korsan şaklası, kiyanit kademi, antika apolet. Mantarı da açtım. Antika apolet, kara parça güzel, korsan palası ve korsan yelpazesi çöp. Şunu da açayım, gayet çöp. Şu an hasarım 2600. Neyse marketten bir tane toprak tılsımı alacağım. Artı 0. Korsan toprak tılsımını da çektim arkadaşlar. Burada birazdan artı basarız. Artı kaça kadar basabileceğiz? %40 şansla başlıyor. Ritüel kullanamıyoruz ki. Maalesef ritüel kullanamıyoruz. Boş yere almış olduk. Neyse bakalım ne kadar basacağız. Artı 11'e kadar geldi. Bakalım ne kadar etki etmiş. 2900'e kadar çıktı. Yaklaşık bir 300k arttırdı. Bunu da artı basacağız birazdan. Onun için ben şimdi burada biraz farm yapacağım. Saati de şuradan görebilir. Saat 10'a 20 geçiyor arkadaşlar. Bir yandan bosslarımı kesip bir yandan burada meti keseceğim. Farm yaptıktan sonra tekrar görüşürüz. Farmımı tamamladım. Sizlerle birlikte mantarı kesimleri. Bu bossları şu sebepten dolayı göstermiyorum. Çok zor kestiğim için zamanımı alıyorlar. Yine göstermek istemiyorum. Hadi mantarı da dedim sizlerle birlikte kesin. Bu biraz sıkıntılı boss. Geriye doğru ittildiği zaman vuramıyoruz. Sebepten dolayı bizi de itebiliyor. Her şeye rağmen gene de kesiyoruz. 800k hasarla. Bunu da kestik. Güzel.
3000 tane metin sandığı yaptım. Premium metin sandığı. Bossları fazla dönemedim ama gene de olsun, idare eder. Lotlarımızı da sizlere göstereyim. Slot 6 tane almam lazım. Çünkü zırhımıza 25 tane istiyor. Zırhımı çevireceğim. Ben şimdi şehre gidip şu lotlardan alayım ya. Zırhımızı da çeviriyoruz. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Büyük ihtimalle kara itemlerinden isteyecek. Aynen öyle. Balık basamayacağız ama olsun, en azından dönüştürmüş olduk. Sandıklarımızı da açalım hemen. Şu çöpleri önce açayım Nemereyle Razador'u. Sandıklarımızı açmaya devam ediyoruz. Elit Nemere'li sandığın içeriğini göstereyim diye yanlışlıkla açmıştım. Bundan da böyle şeyler çıkıyor işte. Aynısı zaten. Nemere sandıklarını da hemen patlattım. Şu elit Razador'ları da patlattım. Simya üstünü aldık. Bir tane bıçak almışız. Bu çöp sil. 3 tane ruh kemeri aldık. Bunlar da çöp. Rotuları patlattım. Evet, toprak kısmı alamadık jotundan. Hidraları da patlattım. Gene güzel bir şey alamadık. Abi bu sandıklardan bana niye bir şey atmıyor ya? Neyse şu mantarları da açtım. Sanıza hiçbir şey atmıyor resmen ya. Sandıkları satın. Bu ne oğlum? Tüm sandıklarımı açtım. 15.000 tane elmas yükseltme var. Şu altı toplarını da patlatayım. Ya buradan da bir şeyler alıyorum. Şu elmas yükseltmeleri de açayım. Bana bol bol tılsım artı basması lazım. Tüm artı basma sandıklarımı açtım. Bakalım kaç tane malzeme çıkmış. Şunu hemen artı basalım. 300'er tane altın iplik bayağı az çıkmış ya. Bunlarla basabildiğim kadar basayım. Bakalım nereye kadar gidecek. Şu an artı 11'de artı 36'ya kadar geldi. Çok az malzeme çıkıyor ya. Bir bakayım ben pazardan gene sandık toplayayım ya. Pazardaki paramızı çekelim arkadaşlar. 630 won gelmiş. Malzeme alıp tekrar deneyelim. De pahalı değilmiş. 1000 tanesi 8 won'dan bayağı bir toplayayım ya. Bakalım bir artı 36 milyon ne kadar bir hasar etkilemiş. Tabi bir de zırhımızı bastık. Ora biraz etkili ama. 3 milyon atıyordum. Bakalım kaç oldu. 3 milyon 150. Az oldu lan bence. Ne bu kadar az arttı bir şeyim. He, itemlerimi takmamışım. Bir dakika. Tekrar deneyelim. 3,5 milyona kadar hasarımız çıktı. Daha artı 200 olacak bu. Bizi var ya 10 milyona kadar uçurur. Toplamda 50 bin tane sandık topladım. Çünkü bu tılsımı gerçekten 200 yapmak istiyorum. Bir yandan da diğer tılsımlara odaklanmam lazım. Bu sandıkların hepsini açıp geliyorum. Tüm sandıklarımı açtım. Gerçekten shift'e basmaktan ellerim koptu. Şu sandık açmaya bir düzenleme getirsinler artık ya. Kaçar tane malzeme çıkmış. Ya gene az çıktı ya bu kadar sandıktan. Neyse. Artı 36 şu an, bakalım artık kaça kadar basabileceğiz. Ben bu şunu basıp geliyorum. Son 4 basımlık hakkım kaldı. Şöyle bir denedim, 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 denedim. Bakalım artık kaç oldu. Hay inşallah artı 100'ü geçmiştir. Şöyle geliyorum. Artı 120 olmuş. Güzel. Şöyle metni hasarımıza bakıyoruz. Hop. 5,5 milyon. Şuradaki tız yüzüklerim bile çöp yani. Yüzükleri de halletmem lazım artık. Bu Hidra sandığından, atar sandığından, o yüzüklerden çıksa hasarım bayağı uçacak da. Notuna geldim. Bakalım toprak tılsımı nasıl bir etki edecek. Hop şunu bir dal. Hop.
2 milyon atıyorum. Of, eridin lan sen. Bosslarımı birer tur daha döndüm. Gelin şu Nemere Razador'ları da hemen patlatayım. Buradan bir çöpleri alalım. Şu envanteri bir temizleyeyim. Çöp dediğime bakmayın arkadaşlar. Nemere ve Razador da gayet önemli bir şey. Çünkü Nemere cevherleri ve Razador cevherleri gayet iyi paralar ediyorlar. Şu Hidra'dan ve mantardan artık bir yüzük alayım. Kaç tane sandık açtım bu videoda bilmiyorum. 30'a yakın Hidra, 30'a yakın mantar, 20'ye yakın da Jotun açmışım diye hatırlıyorum. Hidraları patlattım. Kiyanit ateşi, Kiyanit. Hep Kiyanit itemleri çıkıyor. Şimdi şu mantarları açayım. Korsan palası, korsan yetmezi, çöp. Şu rotuları da açayım. Gri boya, bakır plakalar, mavi boya. Arkadaş niye şu sandıklardan bana bir şey atmıyor ki, ben onu anlamıyorum ya. 10 tane parçacık aldık. Geri kemerimize bir iki artı basalım. Bunu da ekleyeyim. Lüterle birlikte %65 oluyor. Attım. Oğlum %65'le nasıl yarıyorsun ya? Tekrar atıyorum, hop. Hadi geç. Güzel, artı 5 oldu. Pardon, artı 4 oldu. Artı 5'e 5 tane istiyor ve sıvı artı basmalarından istiyor. Bu arada arkadaşlar yeni map'e geldim. İmparator vardı. İçinden parçacık atıyor. Sağlam ipler ve kara parça itemlerimize artı basmak için 20'li bar ve 8'li de savaşçı sembolü atıyor. Ya burada farm yapmak mantıklı aslında. Çünkü şu tılsımları kurtulup iç itemlerimizi artı 9 yapıp artık permacı itemlerimize odaklanmamız gerekiyor. Ondan da bir tane kusursuz yeşim alıyorum. Hop. Bu da aradan çıksın. Çünkü bendeki de çift ipi var. Onu atmak istemiyorum. Onu pazara sallarım zaten. 2 tane efsunum vardı burada. 3 tane çıkarmıştım. Onları pazara attım, sattım. Attım. Hadi bir patron gelsen yeterli. Hop. Maalesef oynamadı bile. Gene çöp geldi. Toprak tılsımımızı da bir dahaki videoda artık artı 200 yaparız. 200 yapsam hasarım büyük ihtimalle 8 ya da 7 milyona kadar çıkar diye düşünüyorum. Diğer tılsımlara da odaklanıp şuradaki bossları kesmek istiyorum açıkçası. Karanlık, ateş, şimşek tılsımları. Benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.